Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun. Dikkat ediyoruz inşallah.
İnşallah, evet.
Aşılar olduk mu?
Olduk tam hepimiz.
Tamam. Vallahi hep beraber mücadeleyi sürdürmemiz lazım.
Evet.
İnşallah bitecek.
İnşallah.
Mücadeleye devam. Aşılar olduk mu? Çok güzel. Tedbirlere dikkat ediyorsunuz. Vallahi bu çok hızlı yayılıyor. Dolayısıyla dikkat etmek lazım. İnşallah iyi bir şekilde atlatalım. İnşallah. Hadi hayırlı işler. Aşılar olduk mu? Çok güzel. Tedbirlere de dikkat ediyorsunuz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür çok iyi.
Allah iyilik versin. Bu koronaya da dikkat edelim inşallah.
Aşılıyız. Aşılarımızı yaptırdık.
Kaç aşı yaptırdınız?
İki yaptırdık bir önceki.
Üçü de yaptıralım inşallah hatırlatma dozunu. Siz de iyi.
Ya o üçü de yaptırdık.
Allah razı olsun. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Vallahi mücadeleye devam. Şu ana kadar iyiyiz. Çok da iyi geldik bu koronavirüste.
Şükür hamdolsun.
İnşallah böyle bitirelim.
Allah'ın izniyle.
Çok hızlı yayılıyor.
Evet, çok iyi yani.
Maalesef bu yayılma bizde de artmaya başladı. Dolayısıyla dikkat etmemiz lazım. Hayırlı işler diliyorum. Koronavirüste şu ana kadar iyi bir mücadele verdik. İyi de gidiyoruz hamdolsun. Ama bu yeni varyantın çok hızlı yayılması nedeniyle önümüzdeki süreçte artışlar olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla daha dikkatli olmamız çok daha bu mücadelede başarılı olmamız açısından önemli. Aşılamada çok iyi gidiyoruz hamdolsun. Bunu sürdürelim. Ve inanıyorum ki bütün Osmaniyeli hemşerilerim bu hassasiyeti sürdürerek bu mücadeleyi en iyi şekilde sonuçlandırırız.